Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Mehmet Başkan'ın yanındayız. Niye Mehmet Başkan'ın yanındayız? Tabii kendisi anlatacak. Araklı için bence çok önemli bir e, Perşembe günü çekimler yapıldı. Bizim sonradan haberimiz oldu. Mehmet Başkan'la dedim bir röportaj yapalım. Sayın Başkanım hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz mekanımıza.
Başkanım neydi bu o günü, yani daha doğrusu konu neydi? Araklı'yla ilgili bir çekim yaptınız burada.
Evet, e, T R T belgeseli bir e, Boşnak bir belgesel yapan bir arkadaş var, Reşat diye. O bizimle bir e, tabii meşhur Reşat, şapkalı, herkesin tanıdığı.
Meşhur Reşat. Şapkalı diyelim.
Tabii biz de ilk görünce biraz şaşırdık. Yani burada ne işi var diye. E, sohbetimizde bir soba yapmak istediğini, kuzine soba yapmak istediğini, yeni bölüme geçtiğini, yeni bölüm zor işler diye bir T R T belgeselde bir program yaptığını söyledi. E, bu programın başı Sürmene köprü başında bir çoban arkadaşla başlamış. E, çoban, tabii çoban hayatının zorluklarıyla ilgili bir belgesel ve ona bir soba yapmak. Yani e, program bizim burada Sürmene ve Araklı'daki program böyle devam ediyor.
Ha bu gördüğümüz sobalardan yani değil mi?
İşte tabii tabii bilmiş olduğumuz şu bizim Karadeniz kuzinesi soba geldi işte sabah sekiz buçuk dokuzlarda buradaydı.
Kuzineli soba. Evet.
Beraber işte sıfırdan bir soba yaptık.
Bir günde bir soba yaptık.
Tabii bir gün tutmadı diyelim ama bir güne yakın bir zamanda bir sobayı bitirdik beraber. O da yardım etti, biz de yardım ettik. E, sobayı da aldı kendisi. E, köprü başından Veysel diye bir arkadaşımız keçi çobanıymış orada. Ona hediye edecek. Onun yanında çekimleri devam edecek biraz da. Böyle işte bu biraz da biz Araklı'dan bahsettik.
Evet.
Kendimizden bahsettik. Bakalım Araklı'yı tanıttığımızı umuyorum.
Tabii biraz hemen konumuzun dışına da çıkalım. Sobaları nerelere, Türkiye'nin her yerine gönderiyor muyuz?
Tabii kargoyla Türkiye'nin her köşesine gönderiyoruz.
Bu telefon numaramızı buradan söyleyebilir miyiz?
Telefon numara beş yüz otuz üç beş yüz yetmiş dört on yedi altmış yedi.
Yani T R T yapımcısı, programcısı Reşat geldi burada kuzineli bir soba yaptık, kendisine verdik.
Evet. Aynen.
Memnun ettik kendisini.
Tabii memnun ettik. Memnun etmesek.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Burada on iki soba yaparız.
Kaç soba yapıyorsunuz günlük? on iki.
Evet.
Güzel.
Sıfırdan başlayıp on iki tane soba çıkarırız. dört kişi.
dört kişi.
Evet.
Güzel. Seviyor musun mesleği?
Tabii sevmezsen yapamazsın. Mesleğini sevmen lazım.
Siz söyledin önce, siz birinci, doğru mu?
Evet.
Burası.
Ne demek Reşit, anlamadım.
Ne?
Anlamadım.
Senden başka var mı bu işi yapan?
Arkadaşlar.
Abi.